Ha? Sonra akşama doğru daha kalabalık geliyorlar. Mama bırakıyoruz ondan ya. Haydi çocuklar, yukarıda sürü var, oraya doğru. Haydi.
Tamam.
Ekmeği yediğine göre çok aç.
Aç işte vereceğiz ha.
Tabii kuru ekmek yiyor bak.
Zavallı vallahi var ya.
Aşkım, aşkım, aşkım. Korkma, gel gel.
Daha bunlar bir şey değil. Sen ötekinleri bir göreceksin.
Gel gel. Kısır.
Gel.
Şunlara baksanıza Faruk Bey.
Zayıf
Bunlar
Zayıf olan öteki.
olan değil mi?
kulağına.
Yakalanmadı zayıf.
Yak yakalanmadı mı? Tok olduğu nasıl belli ya? Bunun sahibi var ya.
Şu küpe numarasını bir çeker misin?
Dur dur hemen pansuman yaparım be ya.
Bak sahte küpe. yüz on beş milyondan numara. Bunlarınki de mi öyle? Şu kulağın haline bak. Eyvah. Serkan şunu çek. Kulak gitmiş. Burun gitmiş.
O taktıkları şeyleri dezenfekte etmiyorlar. Onlar mikrop yapıyor kulaklarına. Bak, küpeleri dezenfekte etmedikleri için oluyor onlar.
Gel hadi ye. Hadi ye. Kavga da eder şimdi bunlar.
He?
Şu çok zayıf, çok kötü olmuş.
Bunlara biraz daha mı koymak lazım?
Yakında şey yok mu acaba ya? Vardır ya yakında.
Market mi? Sorsak şunlara. İçine soksak ilacı.
Niye? Şeyin içine de koysan olur. Bak adam soluksuz götürüyor.
Şu kaburganın içine koysak belki yutabilir.
Şunu soluksuz götürüyor. Kaburganın içine koy. Abi baksana nasıl yiyor.
Şey, si. Hayır, tavuğun içine şey yapayım ben.
Hayır, soluksuz yiyor, soluksuz.
Hemen yutuyor zaten açlıktan.
Baksana adam.
Bu
Ne yapıyorsun sen? Yürü büyükleri yerden.
Serkan.
çok sıkmayın da arabanıza bulaşmasın.
Şu.
Tamam.